Devam edelim. Azerbaycan 30 yıl Ermeni işgali altında kalan topraklarını kurtarmak için bundan tam bir yıl önce 27 Eylül'de harekat başlattı. 44 günde gelen büyük zaferle işgal altındaki Karabağ topraklarının büyük bölümü kurtarıldı. Şimdi Bakü'ye dönüyoruz. 27 Eylül şehitleri anma günü olarak kabul ediliyor. Hemen karşımızda da haberci arkadaşımız Fatih Avanos var. Fatih, bir yıl önce bölgede yaşananları seninle birlikte konuşmuştuk. Sahadaki durumu aktarmıştın. Sahadan bugünlere, o günlerden bugünlere neler aktaracaksın Fatih?
Evet, aslında bir yıl önce tam da şu sıralarda TRT ve Anadolu Ajansı ekibine Terter'de bir saldırı gerçekleşmişti. Dile kolay o bir yıl çok çabuk geçti. Azerbaycan 30 yıl süren aslında topraklarına duyduğu hasrete son vermişti 44 günlük o muharebeyle. Azerbaycan savaşın hemen ardından Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yayımladığı kararname ile savaşın başlangıcı 27 Eylül'ü şehitleri anma günü, savaşın yine nihayete erdiği Şuşa'nın aslında zaferinin duyurulduğu 8 Kasım'ı da zafer günü olarak ilan etmişti. Bugün 27 Eylül Azerbaycanlılar şehitlerini anıyor. Tabii sadece geçtiğimiz yıl olan meydana gelen savaştaki şehitleri değil, 30 yıl önce işgal süresince yakınlarını, sivilleri kaybeden, o gün toprakları için mücadele eden Azerbaycanlıları da anıyorlar. Bu kapsamda Azerbaycanlılar öncelikle Karabağ şehitlerinin olduğu, Bakü Türk şehitliğinin de bulunduğu noktaya geldiler. Orada şehitlerini andılar. Kanınız yerde kalmadı dedi Azerbaycanlılar. Diğer taraftan 2. Karabağ Savaşı'nda geçtiğimiz yıl şehit düşen 2907 Azerbaycan askeri için ve 7 askerinde hala naaşları kayıp. Onlar içinse oluşturulan 2. Şehitler Hiyabanı olan bölgede, orada da Azerbaycanlılar şehitlerini anmak için akın akın sabah saatlerinden itibaren o noktalara gittiler. Tabii aynı zamanda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de yine bu noktada hem Haydar Aliyev'in babasının mezarını ziyaret etti. Hem şu sıralarda Azerbaycan'da hemen bulvar tarafında ve Bağımsızlık Meydanı'nda şehitlerin resmini taşıyarak eşi Mihriban Aliyeva ile birlikte 3000 kişilik kortej şu an Bağımsızlık Meydanı'nda bir yürüyüş gerçekleştiriyor. Sabah saatlerinde 9'a dönecek olursak camilerde yine şehitler için Kur'an tilavetleri vardı. Dualar okundu şehitler için ve yine bu anlamda Azerbaycanlılar 24 saat boyunca şehitlerini anmaya devam edeceğini ifade edelim. Sabah saatlerinde 10'da da yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa sesleniş konuşması gerçekleştirdi. Şehitleri anarak başladı. Oldukça duygu yüklüydü. Yine hitabını zor şekilde bitirdiğini ifade edelim. En sonunda yine Karabağ Azerbaycan'dır dedi. Türkiye'ye önemli mesajları vardı. Şimdi dilerseniz o haberimiz gelsin ekranlarınıza.